Merhabalar sevgili izleyiciler, bendeniz gazeteci Necmi İnce ile Bir İnce Bakış programıyla yine sizlerle birlikteyiz. İnce Bakış'ta dünya, Türkiye ve Bursa gündemiyle ilgili öne çıkan konuları değerlendirmeye devam ediyoruz. Her zaman olduğu gibi Necmi İnce YouTube adresimize beğeni, paylaşım ve abone olabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyoruz sevgili izleyiciler. Evet, yıllardır gündeme getirdiğimiz bir konuyu gündeme getireceğiz. İznik Gölü'ne neden sahip çıkılmıyor? Evet, İznik Gölü kuruyor. İznik Gölü işgal ediliyor sevgili izleyiciler. Kaçak yapılar yapılıyor, villalar yapılıyor, işte restoranlar yapılıyor ki bunlarla ilgili geçtiğimiz günlerde Bursa Büyükşehir Belediyesi'nde bir konu gündeme geldi. Bizim de yakinen takip ettiğimiz Bursa Büyükşehir Belediye Meclisi'nde C H P'li Orhan Gazi Meclis Üyesi Hüdayi Demir bir açıklama yaptı, bir şikayetini arz etti ve bizler de dinledik. Tabii ki notlarımızı aldık. Bu şikayetin ana temeli Bursa Büyükşehir Belediyesi Meclis Üyesi, aynı zamanda Nilüfer Meclis Üyesi AK Parti'den Murat Evke'nin Heceler Köyü'nde bin üç yüz üç parselli yerde hemen İznik Gölü'ne cephe yaklaşık olarak dört yüz metrelik mesafeye bir fabrika yaptığını ve bu fabrika ile ilgili önemli iddialar var sevgili izleyiciler. Bu iddiaları gündeme getireceğiz ve kamuoyuna bilgisine sunacağız sevgili izleyiciler. Peki nedir bu bilgiler? Evet, geçtiğimiz iki bin yirmi yılının Ekim ayında buraya, yani altı dönümlük yere sahip olan Bursa Büyükşehir Belediyesi ve Nilüfer Meclis Üyesi Murat Evke alelacele bir fabrika yapar. Bu fabrikada iddia odur ki yine Cumhuriyet Halk Partili Orhan Gazi Meclis Üyesi Hüdayi Demir bunun mevzuata aykırı olduğunu ve buraya çivi dahil çakılmayacağı iddiasını gündeme getirir. Ve mecliste bu soruyu Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Alinur Aktaş'a sorar ve sonrasında da o toplantıya katılan Bursa Büyükşehir Meclis Üyesi Murat Evke bu sorulara cevap verir. Şimdi cevapla gelmedi, geçmeden önce konuya değinmek istiyorum sevgili izleyiciler. Hüdayi Demir'in yaptığı açıklamada genel hatlarıyla dediği bir bölü yüz binlik imar çalışması noktasında buraya ilçe belediyesi, Orhan Gazi Belediyesi'nin ruhsat verdiğini ve bu ruhsatın e, sıkıntılı olduğu, yani bu ruhsatın verilmemesi gerektiğini söyledi. Burada hukuksuz bir durum olduğunu beyan etti. Tabii gerekçeleri de vardı sevgili izleyiciler. Bu gerekçeler noktasında da bir bölü yirmi beş binlik Nazım imar planına bu ruhsat aykırı olduğunu söyledi ki konuşmasında başta ÇED raporu ve kurum raporları, Tarım İl Müdürlüğü başta olmak üzere D S N'in yine bununla ilgili yanlış bir belge verdiğini de iddia etti Hüdayi Demir. Öncesinde yakın mesafe alanında olduğunu söyledi ki İznik Gölü'ne işte dört yüz metrekarelik, işte dört yüz düzeltili metrelik bir alanda olduğunu ve buraya hiçbir şey yapılamayacağını söyledi. Ve gerekçe olarak da bizler de baktığımızda iki bin on sekiz Sulak Alanlar Koruması kararının Çevre ve Şehircilik Bakanlığı tarafından alındığını ve kısa mesafe, orta mesafe, uzun mesafede Çevre Şehircilik Bakanlığı tarafından koruma alanına alındığı İznik Gölü için söylüyoruz ve oraya herhangi bir şey çivi dahil çakmamanız gerekiyor sevgili izleyiciler ki yine İznik Gölü Stratejik bir bölü yirmi beş binlik plan çerçevesinde de burada herhangi bir inşaat çalışmalarına yapmamanız gerekiyor ki bununla ilgili bakın bu yerle ilgili yine bizler de araştırdık. Nedir ne değildir. Yine T K G M'nin bakın resmi sitesinden şöyle arkadaşımı da sizlere de göstereyim. Bakın beş bin sekiz yüz seksen metrekarelik nitelik arsa gözüküyor. Çayırlar mevkinde sevgili izleyiciler gördüğünüz gibi Murat Evke'nin Aloha isimli fabrikasının bulunduğu yerle ilgili yerin teknik bilgileri, yani resmi bilgileri bu. Şimdi şöyle bakıyoruz, şöyle gösterelim. Yine T K G M'nin resmi sitesinde bakın şurası İznik Gölü. Yer burada. Yani birkaç parsel var burada. Sonrası İznik Gölü. Yani denildiği gibi yakın mesafede, göle yakın bir mesafede Bursa Büyükşehir Belediyesi Meclis Üyesi, aynı zamanda İmar Komisyon Başkan Vekili Murat Evke'nin kendi sahibi olduğu yere oraya bir fabrika dikiyor. Yani altı dönümlük bir yere. Yani gariban bir vatandaş olsa herhalde buraya bir konteyner bile, yanlış bilmiyorsam tüm il, il bazında konteynerlara bile şu anda başta Çevre ve Şehircilik Bakanlığı müsaade etmediği için kaldırma kararı almıştı. Yani gariban vatandaşın konteynerleri yıkılırken parası olanlar veya meclis üyesi olanlar bakın fabrikaya dikmiş buraya. Ben demiyorum, iddialar öyle sevgili izleyiciler ve bakın bu yerle ilgili açılışı da iki bin yirmi ayının Ekim ayında eski Başbakan Yardımcısı Hakan Çavuşoğlu, yine AK Parti Bursa Milletvekili Mustafa Eskin ve protokolün katıldığı, hazır katıldığı programda bu yerle ilgili fabrika açılışı gerçekleşiyor sevgili izleyiciler. Ya kimse de şunu söylemiyor. Ya İznik Gölü'ne hemen yakın bir mesafede, ya burası resmi mi, ruhsatlı mı? Yani ruhsatı alınmış belgeler üzerinde gözüküyor ama yani yasal mı? Tabii ki konu muhtemelen mahkemelik olacak. Hukuk bununla ilgili gerekli cevabı verecektir. Veya Murat Evke bu yerin sahibi bir açıklama yapacaktır. Ki Murat Evke Bursa Büyükşehir Belediye Meclisi'nde bu konu gündeme geldikten sonra kendisi söz aldı ve şunları söyledi genel hatlarıyla. Keşke bunları gündeme getirmeseniz dedi Hüdayi Demir'e. Bana sorsaydınız ben gerekli izahatı yapardım dedi. Ve buranın ruhsatlı olduğunu, ÇED'le ilgili ÇED raporuna gerek olmadığını, ayrıca şunu söyledi. Bu da akıllarda soru işareti uyardı. Diğer fabrikaların ÇED raporu var mı? Yani Sayın Evke, yani sizin ÇED raporunuz yok, diğerlerinin de yok olması, bunlar resmi bir e, gerekçe mi olmuş oluyor? Yani burada kurum görüşleri olması gerekiyor bir yerden ruhsat almanız için.
Onaylanması için bakın Tarım İl Müdürlüğü'nden öncesinde alınmamış, sonrasında alınmış, D S İ'den alınmış. Yine Hüdayi Demir'in iddiasına göre orada da yakın mesafe değil, orta mesafe olarak ruhsatlandırma bir adım atıldığını söyledi. Evet, bizler bunu gündeme getirdik. Yani iki bin yirmide siz ki biliyorsunuz yapı şeylerle ilgili, bu kaçak yapılarla ilgili iki bin on yedi emsal teşkil edilmiş. Ondan önce imar barışı kapsamında Çevre Şehircilik Bakanlığı'na müracaat edilerek bu yerlerin resmi tapularını alabiliyordunuz. Bakın bu iki bin on yedi öncesi değil sevgili izleyiciler. iki bin yirmi yılında olmuş İznik Gölü'ne dört yüz metrelik bir alana siz fabrika dikiyorsunuz. Evet, yağ fabrikası ve bunu haber olarak da Bursa'da, Bursa kamuoyunda gündeme geliyor. dört bin tonluk kapasiteli zeytin ve zeytinyağı sıkım tesisi. Evet, temeli atılıyor sevgili izleyiciler. Enteresan şeyler oluyor. Bakın biz buralara nasıl geldik? Ki bu haberleri yaptıktan sonra da bize komple kuranlar, işte yalancı beyanda bunlar hakkımızda, işte olumlu olumsuz, işte genelde olumsuz zaten birilerinden, birilerinin desteğiyle adım atan başta medyacı arkadaşlarımız da oldu ki zaten konunun başlama noktası da o. Bizlerin kimseden çekincesi yok. Peki bu aşamaya nasıl geldik? İşte Bursa medyasında ki sabıkalı olarak bilinen Nezir Asaroğlu'nun İznik'te, Derbent'te on altı dönüm bir arazisi olduğunu ve burasının da on altı dönüm arazisinin nasıl oluyor da tarım arazisini imara açtınız noktasında biz bir haber yapmıştık sevgili izleyiciler. Bakın tarihi de veriyorum. yirmi bir Aralık iki bin on dokuz, iki yıl önce bu haberi yapmışız. O dönemin il başkanı, AK Parti il başkanı Ayhan Salman, Ali Nur Aktaş ve Nezir Asaroğlu bu konuyu gündeme getirdikten sonra ulusal medyada bu haber gündem oldu. Ve burada on altı dönüm tarım arazisi olan, ki kendi iddialarına göre Nezir Asaroğlu orada susuz tarım yapacağını iddia ediyor ki madem susuz tarım yapacaksın imar izni neden alıyorsun? Ki sonradan bizler yazmıştık bu konuyu ki başka konuları da gündeme getirmiştik. Orası ile ilgili on altı dönüm villa yapılacağını ve bu villayı da sonrasında yeri satarak başkalarına vereceği gündeme gelmişti sevgili izleyiciler. Biz İznik dosyasını açtıktan sonra Orhan Gazi ve İznik kıyılarında kaçak restoranlar, villalar, inşaatlar gündeme geldi sevgili. Biz, biz bu haberleri duyarsız kalmadık. Bize haberler geldi, bizler araştırdık. Gazeteci olarak araştırdık ve Cumhuriyet Başsavcılıklarına bu anlamda ihbar kabul edebilecek yazılar yazdık.
Ve bir kısmı ile ilgili başta ilçe belediyeleri gerekli işlemleri yaptı. Şimdi onunla ilgili mesela Orhan Gazi ilçesinde kaçak yapılara kim müsaade ediyor? Bakın haberimiz ki benim yazılarım da yani en az dört beş tane yazı yazmıştım. Bakın Orhan Gazi Belediye Başkanı Bekir Aydın, Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Ali Nur Aktaş ki gördüğünüz gibi İznik Gölü katlediliyor. Adam kendi yerinin haricinde İznik Gölü'ne betondan çıkma yer açmış. Burası işte Çınar Restoran diye alkollü bir mekan. üç kişi tarafından işletilecek ve burası ile ilgili de hala yıkım kararı olmadı ki bu yazdığımız yerlerle ilgili de yıkım kararı vardı. Buranın sahipleri Samet Güler, Köksal Çetin ve Mustafa Tuna olduğu iddia ediliyordu. Bakın bu haberi yaptık. Sonrasında yine başka haberleri de gündeme taşıdık ki şöyle bir klasörümüz var sevgili izleyiciler. Hani burada bizimle ilgili olumsuz işte haberler veya algı yönetimi şöyle böyle diyenler, öncesinde biz kimseden gayri resmi bir işimiz olmadı bu zamana kadar. Bilin diye söylüyorum sevgili izleyiciler. Bakın Orhan Gazi ilçesinde kaçak yapıları kim müsaade ediyor? yirmi üç Temmuz'da yazılmış bir yazı. Yine devam ediyoruz. yirmi üç Ağustos'ta yine İznik'te, yani İznik dosyasını açtıktan sonra İznik Gölü'nde bakın şöyle belgeleriyle İznik'te Istakoz Restoran Fuat Elber'in sahibi olduğu yer. Bakın iskele şöyle çıkmış. Yani İznik Gölü'nün içine kadar girmiş. Şurada çocuk parkı var ve burası kaçak yapı olmasına rağmen inşaat yapılmış. Hala da yıkılmamış yerler. Evet. Bunları yazdık. Yine şöyle bakıyorum. Bakın bu da fotoğrafları. Bu Istakoz Restorant'la ilgili. Bakın şurada bir inşaat çalışması. Çocuk parkı İznik Gölü'nün yanında, hizmette sınır tanımıyor arkadaşlar olsa gerek. Bakın yine yazdığımız yazılar. Uyan Bursa İznik Gölü'ne katliam var diye. Bakın tarihi de verelim. Şöyle yirmi sekiz Temmuz iki bin yirmi gününde yazmışım. Evet, şöyle genel hatlarıyla baktığımız zaman bakın yerinde gitmişim, çekim yapmışım. İznik Gölü'nde kaçak inşaat son sürat devam ediyor diye. Bakın bu işletme hala açık, yapıldı, yıkılmadı yani. Yani buradan Cumhuriyet Başsavcılığına bu yazdıklarımızı ki biz hani dediğim gibi yani burada belgeleriyle, bilgileriyle her şeyi yazdık. Ha sonrasında artık zaten biz şu konuma geleceğiz. Yazdığımız yazıları yazılarla birlikte Cumhuriyet Savcılığına gideceğiz. E, şikayette bulunacağız sevgili izleyiciler. Çünkü e, savcılar da malum iş yoğunluğundan çok mesai harcıyorlar. Bizler de e, ellerini güçlendirmek için bu şikayetlerde bulunacağız. Bu yerlerle ilgili kaçak mı değil mi? Ya hukuk ne kararı verecekse saygı duyacağız. Ama İznik Gölü'yle ilgili ve İznik doğasıyla ilgili işte İznik Askanya'nın sahibi. İznik Askanya'da da yine İznik Gölü'ne katliam noktasında adımlar atılıyor. Yine İbrahim Sayın bu yerin sahibi. Şerefiye Köyü'nde üç tane kaçak inşaat yaptı ve bu inşaatlar hala yıkılmadı. Neden yıkılmıyor? Ve İznik'te yine kaçak villalar yapılıyor. Gece gündüz çalışılıyor. Biz sorumlu gazeteci olarak, duyarlı gazeteci olarak her kim olursa olsun, yani bizim kimseden çekincemiz yok. Ve bu konuları ivedilikle gündeme getireceğimizi belirtmek isterim sevgili izleyiciler. İznik dosyasını ilerleyen günlerde yine devam ettireceğiz ki Kargil ve e, Gübre A Ş'nin orada Gübretaş'ın yaptığı yine İznik Gölü ile ilgili sıkıntılı konular var. Onları araştıracağız, değerlendireceğiz. Bir başka programda yine sizlerle birlikte olacağız. Efendim şikayeti olanlar bizlere ulaşabilirler. Bana hem sosyal medya hesaplarından hem YouTube adresimizden bizlere ulaşabilirsiniz. Bir başka programda yine sizlerle olmak ümidiyle hepinize Allah'a ısmarladık. İyi günler.